Erdoğan bugün Birleşmiş Milletler'de bir konuşma yapacak. Ee, o konuşmada acaba mesela Yunanistan'a bir takım mesajlar gidecek mi? Gerilim tırmandıracak mı Erdoğan Yunanistan'la? Mümkün mü? Bekler misin?
Biraz daha yumuşak konuşur herhalde diye düşünüyorum. Aynı şiddeti oraya taşımaz. Çünkü sonuç olarak e, en başta A B D'nin, yani orada konuk olduğu ülkenin, Birleşmiş Milletleri de konuk eden ülkenin böyle bir şeye izin vermek istemediğini ve bunu engellemek için, yani Yunanistan'la çatışmayı engellemek için her şeyi yapacağını tahmin ederek içerideki kadar sert bir tutumla onu getireceğini e, düşünmüyorum açıkçası.
Mülteci krizi kendilerine daha iyi bir gelecek aramak için yola çıkan masumların botlarını batırıp onları ölüme terk etmekle, sınırlara duvarlar örmekle, insanları toplama kamplarına doldurmakla çözülemez. Hal böyleyken Yunanistan'ın Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de göçmenlere yönelik zulümlerinin giderek arttığını görüyoruz. Türkiye olarak biz yeni aylan bebeklerin cesetleri kıyılara vurmasın diye çırpınırken Yunanistan hukuksuz, pervasız geri itmeleriyle Ege'yi bir mülteci mezarlığına çevirmektedir. Geçen hafta dokuz aylık Asım Bebek ve dört yaşında Abdülvahap aileleriyle birlikte Yunan sahil güvenlik güçlerinin botlarını batırması sonucu vefat etmiştir. Avrupa'nın ve Birleşmiş Milletler kurumlarının insanlığa karşı suç teşkil eden bu acımasızlıklara artık bir dur demesinin vakti çoktan gelmiştir.